Herkese yeniden merhabalar. Yeni bir Football Manager içeriğiyle sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle yirmi iki yaş altındaki mutlaka bakmanız gereken, takip etmeniz gereken, izlemeniz gereken İtalyan genç futbolculara bakacağız. Ben tabi her zamanki gibi herkes tarafından bilinen isimlerden, pahalı isimlerden, göz önünde bulundurulan isimlerden ziyade hem yeni İtalyan gençlere bakacağım hem de çok göz önünde durmayan, nispeten daha ucuz olan İtalyan genç yeteneklere bakacağım. Başlamadan önce uyarılarımı da yapmış olayım. Açıklama kısmında listenin indirme linki mevcut olacak. Direkt olarak videonun açıklama kısmından tek tıkla listeyi indirebilir ve kendi bilgisayarınızda, kendi kariyerinizde inceleyip faydalanabilirsiniz değerli arkadaşlar. Biz dilerseniz başlayalım. İlk bakacağımız isim Matteo Pratti olacak. Teknik, zihinsel ve fiziksel kapasitesi gayet temiz bir oyuncudan bahsediyoruz. Sağ ayağını çok kuvvetli biçimde kullanabiliyor. Cagliari'de forma şansı buluyor. Hem defansif orta saha hem de merkez orta sahada oynayabiliyor. on dokuz yaşındaki İtalyan oyuncu ve piyasa değeriyle de bence çok makbul bir oyuncu olarak nitelendirebiliriz. Matteo Pratti'nin sakatlığa eğilimini altı olarak görüyoruz. Kararlılığı on üç, sürekliliği on iki, çalışkanlılığı on iki, profesyonelliği on yedi, önemli maç sevgisi on iki ve baskıya dayanıklılığı on bir olarak gözüküyor. İlk sezonda yüz on üç mevcut yeteneği, yüz altmış iki potansiyel yeteneği bulunuyor kendisinin ve almak isterseniz eğer yedi nokta yirmi beş milyon euroyu gözden çıkarmanız gerekiyor değerli arkadaşlar. İkinci bakacağımız oyuncu Aaron ismindeki Torino'da forma şansı bulan on sekiz yaşındaki futbolcu. Teknik, zihinsel ve fiziksel kapasitesi yine hiç fena olmayan, gelişime çok açık olan, kararlılığı ve çalışkanlığıyla ön plana çıkan bir futbolcu. Yine sağ ayaklı, merkez orta sahada da ofansif orta sahada da oynayabiliyor. Aaron'ın burada tek dezavantajı sakatlılığa yatkınlığı on dört olarak gözüküyor. Bunu mentörlüklerle, kaliteli hocalarla çalıştırarak kendi tedrisatınızdan geçirerek düşürebilme imkanına sahipsiniz biliyorsunuz. Kararlılığı on dört, sürekliliği sekiz, çalışkanlığı on iki, profesyonelliği on iki, önemli maç sevgisini dört ve baskıya dayanıklılığı on bir olarak görüyoruz. seksen dokuz mevcut yeteneğe sahip, yüz elli sekiz potansiyel yeteneği var ve ilk sezon almak isterseniz iki nokta yedi milyon euroluk bir yatırımı çıkartmanız gerekiyor. Ben açıkçası beğeniyorum kendisini ve değerlendirdiğim birçok kariyerimde de adam etmeyi başarabiliyorum. Umarım sizler de benim gibi başarılı olabilirsiniz. Üçüncü bakacağımız oyuncu Lorenzo Colombo olacak. yirmi bir yaşında Monza'da forma şansı bulan Colombo, kararlılığı, çalışkanlılığı, teknik, fiziksel ve zihinsel kapasitesiyle çok önemli bir forvet oyuncusu ve İtalya'nın gerçekten de kayda değer forvet oyuncularından bir tanesi. Sağ kanatta da eğitilebilir durumda, sol kanatta da eğitilebilir durumda. Kaldı ki çift ayağını da iyi seviyelerde kullanabilen bir forvet oyuncusundan bahsediyoruz. Colombo'nun sakatlığa yatkınlığı dokuz, kararlılığı on yedi, çok çok iyi seviyelerde. Sürekliliği on iki, çalışkanlılığı on bir, profesyonelliği on dört, önemli maç sevgisi dokuz, baskıya dayanıklılığı on beş olarak gözüküyor. Bence gizli özellikleri çok iyi seviyelerde olan bir oyuncu. Biraz daha önemli maç sevgisini arttırabilirseniz kendisinden müthiş seviyelerde katkı alabileceğinize inanıyorum. yüz otuz bir mevcut yeteneği var kendisinin, yüz elli beş potansiyel yeteneği var ve ilk sezon kadronuza katmak isterseniz sekiz nokta yetmiş beş milyon euroluk bir bedeli gözden çıkarmak zorundasınız değerli arkadaşlar. Ama şimdi profilini tekrardan incelediğimiz zaman şu oyuncuya gönül rahatlığıyla sekiz dokuz milyon euro verebilirsiniz. Onu net bir şekilde ifade edebilirim. Çünkü her ligde oynayabilecek fiziksel kapasitesinin yanı sıra mental özellikleri de çok yüksek olan teknik bir forvetten bahsediyoruz. En önemli artılarından bir tanesi sadece çift ayağını kullanabilmesi. O yüzden İtalyan bir forvet arıyorsanız eğer Colombo kesinlikle tercih edilebilecek uygun maliyetli oyunculardan bir tanesi olacaktır. İkinci bakacağımız oyuncu yirmi yaşında Empoli'de forma şansı bulan Jacopo Fazzini olacak. yirmi yaşındaki futbolcunun kapasitelerini görüyorsunuz. Fiziksel olarak iyi, mental olarak iyi, teknik olarak iyi bir futbolcudan bahsediyoruz. Normalde orijin mevkisi merkez orta saha ama ofansif orta sahada da kendisini değerlendirebilirsiniz. Eksiklikleri var. Üzerine antrenman aracılığıyla gidebilirsiniz. Ama onun dışında gizli özelliklerine baktığımız zaman sakatlığa eğilimi sekiz olarak görüyoruz. Kararlılık on dört, süreklilik on üç, çalışkanlık on iki, profesyonellik on üç, önemli maç sevgisi on iki ve baskıya dayanıklılık on iki olarak gözüküyor. Yani şu profili yüz on dokuz mevcut yeteneğiyle oyunda görüntülüyoruz ve yüz elli üç potansiyel yeteneği olan Fazzini'yi bir nokta üç milyon euroya gerçekten çok cüzi bir miktara kadronuza katabilirsiniz. Hem alt liglerde oynuyorsanız böyle bir oyuncuyu değerlendirebilirsiniz. Hem de top seviyede bir takımı yönetiyorsanız yine böyle bir oyuncuyu yatırım amacıyla değerlendirebilirsiniz. Özellikle Fazzini gibi profilleri Anadolu kulüplerine itibar meselesini aşıp getirebilirsiniz. Çok büyük karlar elde edebileceğinizi düşünüyorum açıkçası. Aklınızda bulunsun değerli arkadaşlar. Tabi listede birçok değerli futbolcu var ama son iki tanesine bakalım. Birisi stoper, diğeri sağ bek olarak yine stoper olarak da değerlendirebileceğiniz ve yakinen tanıdığınız oyuncular aslında. İlki Giorgino Stadini olacak. Bir stoper oyuncusu olarak gerçekten vizyonu olan, tekniği, pası olan önemli İtalyan oyunculardan bir tanesi kendisi. Çalışkanlığı on, kararlılığı on dört olarak görüyoruz ama fiziksel kapasitesinin de hemen hemen her ligde oynayabilecek yeteri seviyede olduğunu görüyoruz. Sağ ayaklı olarak pasör veya standart stoper olarak değerlendirebileceğiniz bence çok değerli bir futbolcu. Gizli özelliklerine baktığımız zaman sakatlığa eğilimi altı görüyoruz ki çok iyi seviyelerde. Kararlılığı on dört, sürekliliği on dört, çalışkanlığı on, profesyonelliği on yedi, Çalışkanlık, kararlılık, süreklilik ve profesyonellik değerleri müthiş seviyelerde açıkçası. Önemli maç sevgisi on dört ve baskıya dayanıklılık on dört olarak görülüyor. Estedini'nin mevcut yeteneği yüz on iki, potansiyel yeteneği yüz elli. İlk sezon almak isterseniz üç nokta iki milyon gibi bence çok uygun maliyetlere bu oyuncuyu alabiliyorsunuz. Bir diğer oyuncumuz Bologna'da forma şansı bulan on yedi yaşındaki yine İtalya'nın gelecek vadeden en önemli oyuncularından birisi olan Wisdom Amey. Şimdi profiline ilk etapta bakıldığı zaman gerçekten bomboş bir profil gibi gelebilir aslında sizlere. Fakat fiziksel kapasitesi, on yedi yaşında olması, kararlılığının on dört olması ve çift ayağını kullanabiliyor olması onu gerçekten koyulduğu her kaba hareket edebilecek, koyulduğu her kabın şeklini alabilecek bir futbolcu konumuna sokuyor açıkçası. Bunu da nasıl yapıyorsunuz? Yani her videoda tekrar ediyorum ama kullanılan kaliteli hocalarla, antrenman sistemleri programlarıyla, sizin kendi yöntemlerinizle, bireysel antrenmanlarla kısaca tedrisatınızdan geçirdikten sonra müthiş bir futbolcu haline getirebilirsiniz. Bu bağlamda da tabii ki de gizli özellikler en önemli yardımcı araçlarınız olacak. Amey'in gizli özelliklerini incelediğimiz zaman sakatlığa eğilimi dokuz, kararlılığı on dört, sürekliliği on iki, çalışkanlığı sekiz görüyoruz. Burada ilk yüklenilecek özelliği çalışkanlık özelliği olacak. Yani bu bağlamda bir mentörlük çalışması kendisine uygulanabilir. Profesyonelliğini on dört görüyoruz. Önemli maç sevgisini on iki ve baskıya dayanıklılığını on iki olarak görüyoruz. İncelediğimiz bütün futbolcular arasında hem en uygun maliyeti olan bir futbolcu Amey, görüyorsunuz bir nokta sekiz milyon euro bekliyor yapay zeka. Hem de en düşük mevcut yeteneği olan futbolcu seksen sekiz ama yüz elli potansiyel yeteneğiyle, genç yaşıyla ve bence dengeli profiliyle yine kayda değer, izlenmesi mutlaka gereken bir futbolcu konumuna kendisini sokuyor. Bilginiz olsun. Yani tabii ki daha çok fazla isim var burada. Gerçekten bakın piyasa değerleri ve istenen bonservis sütunlarını kontrol ettiğiniz zaman videoyu izlerken hakikaten her bütçeye uygun, mevcut ve potansiyel yetenekleri değişen, buna bağlı olarak bonservis bedelleri değişen çok pahalı oyuncular da var, çok ucuz oyuncular da var. Orta ölçekte olan, hani ekonomik olarak çok zorlamayacak oyuncular da var. Tabii ki de yönettiğiniz takıma göre değişecek, yönettiğiniz takımların stratejilerine göre değişecek oyuncular bunlar ve son tercih sizlere kalacak elbette ki. Toplamda altmış dört kişiden bahsediyorum ve bu listeyi oyun içerisinde kullanıp gönlünüzün istediği gibi değerlendirebilirsiniz. Tabii ne yapacağız? Her zamanki gibi bir gelenek olarak bu oyuncuların bir de beş yıllık profillerine bakacağız. Artık bir tık daha bahisi arttıracağım. Bundan önceki iki videoda üç yıllık profillere bakıyorduk. Bu video ve sonrasında gelecek olanlar için beş yıllıklara bakacağız. Dilerseniz hemen beş yıl sonrasına gidelim.
Evet, bir Temmuz iki bin yirmi sekiz yılındayız. Az önce incelediğimiz İtalyan futbolcularla beş yıllık bir simülasyonu tamamlamış durumdayız. Mevcut yeteneği en fazla yükselen oyunculara bakacağız tabii ki. Listenin başındaki isimleri görüyorsunuz. Gerçekten çok kıymetli, değerli ve en önemli oyuncular yer alıyor. Bizim baktıklarımıza biz bakmaya çalışacağız. Mesela bunların başında Lorenzo Colombo geliyor değerli arkadaşlar. Bayern Münih'e transfer gerçekleştirmiş kendisi. Şu an için istenildiği takdirde Bayern Münih kendisinden altmış üç milyon euro bir beklentiye sahip. Mevcut yeteneğini de yüz elli dörde kadar çıkarmış ki potansiyel yeteneğine sadece bir puan kalmış. Hemen profiline baktığımız zaman müthiş bir profile kavuştuğunu sizler de en az benim kadar görüyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Yani kariyerinin şu anda zirvesinde olan bir İtalyan forvet oyuncusu olmuş kendisi. Mutlaka siz de bakın ve değerlendirmeye çalışın değerli arkadaşlar. Onun dışında listedeki diğer isimlere bakıyorum. Mesela Luca Di Andrea var. altmış beş milyonluk bir beklentiye ulaşmış. beş yıl sonunda mevcut yeteneğini yüz kırk sekize çıkarmış. Potansiyeline oldukça yaklaşmış ama İtalya'dan çıkmamış kendisi. Profiline geldiğimiz zaman iyi bir kanat oyuncusu olduğunu ama biraz daha dengesiz dağıldığını görebiliyoruz özelliklerinin. Tabi sizin tedrisatınız altında çok daha dengeli bir oyuncu olacağına hiç şüphem yok açıkçası. Başka bizim incelediğimiz arasında mesela Ravaglioli var. Yine forvet oyuncularından önemli olan bir oyuncu. yirmi iki yaşına gelmiş beş yıl sonunda. Hala Bologna'da olduğunu görüyoruz. Mevcut yeteneğini yüz kırk ikiye çıkarmış ve on nokta yetmiş beş milyon euroluk bir bonservis değerine ulaşmış kendisi. Profiline baktığımız zaman evet, biraz kısa boylu, zıplama konusunda zafiyeti olan ama yine çift ayağını kullanabilen önemli bir İtalyan forvet futbolcusu olmuş ki sadece daha yirmi iki yaşında ve potansiyeliyle mevcut yeteneği arasında on puanlık bir fark kalmış. Yani daha da ilerleyecek demek oluyor bu. Mutlaka yine bakın, değerlendirmeye çalışın. Başka başka yani çok değerli isimler var. Fazzini'yi mesela görüyorum. Empoli'de hala formu buluyor. yirmi beş yaşına ulaşmış. yirmi nokta beş milyon euroluk bir transfer beklentisi var kulübünün. Mevcut yeteneğini yüz otuz ikiye ulaştırmış. Hemen profiline bakalım. E, gerçekten profili de iyi seviyelere ulaşmış diyebiliriz. Ya şu futbolcuları beş yıl öncesinde incelerken üç dört milyon euroları konuşuyorduk. Şimdi yirmi yirmi bir milyon euroları konuşuyoruz. Arada gerçekten altı yedi katlık bir fark var ki böyle bir futbolcuyu bir Anadolu kulübünde veyahut bir alt lig kulübünde değerlendirdiğiniz zaman altı yedi katlık kar söz konusu ve bu yapay zeka kontrolünde hesapladığımız bir oran. Yani sizin tedrisatınız altında Fazzini yüz otuz iki mevcut yeteneğinde değil de belki de yüz kırk yedi yüz elli mevcut yeteneğinde olacak beş yılda. Kimse bilemez. Oynayan bilebilir sadece. O yüzden muhakkak bu oyuncuları olabildiğince değerlendirmeye çalışmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Federico Acorneo var. Bakın bir kanat oyuncusu yine yüz otuz mevcut yeteneğine ulaşmış. sekiz nokta beş milyon euroluk bir bonservis bedeline ulaşmış.
Torino'da hala forma şansı buluyor ve profili de gerçekten hatırı sayılır ölçüde ilerlemiş. Tabi diğer oyuncularda söylediğim gibi yine daha dengeli dağıtılması bu profil özelliklerinin mümkün. Artık orada biraz sizin hocalık becerilerinize kalacak. Onu söylemek lazım. Wisdom Amey var, Stadini var. Alt alta gelmeleri güzel olmuş. Önce Amey'e bakalım. Lazio'ya gitmiş. sekiz nokta yirmi beş milyonluk bir bonservis bedeline ulaşmış. Mevcut yeteneğini de yüz yirmi sekize çıkarmış. yirmi iki yaşında şu an geldiği profil bu şekilde. Lazio'da da üç yılda beş kez maça çıkmayı başarmış. Bana öyle geliyor ki mevcut yeteneğindeki artışın büyük bir çoğunluğu fiziksel kapasitesine gitmiş. Siz de görüyorsunuz. Yani beş yıl önce de evet bir fiziksel kapasitesi vardı ama daha çok buraya yüklenmiş gibi. Tabii sizin tedrisatınız altında yine daha iyi bir futbolcu olacaktır. Stadini'ye hemen bakalım. O da yüz yirmi yedi mevcut yeteneğine ulaşmış. beş milyon euroluk bir bonservis bedeline ulaşmış. Lille transfer olmuş. Hemen profilini açtığımız zaman da bak mesela pas, teknik, vizyon konusunda bir iki puan art-, arttığını görüyoruz. Mental özelliklerinin iyi seviyelere geldiğini görüyoruz ve fiziksel kapasitesinin de yine beş altı majör ligde oynayabilecek kapasiteye ulaştığını görüyoruz. Bu profil yüz yirmi yedi mevcut yeteneğine ulaşmış değerli arkadaşlar. Bence takip edilmesi gereken, kayda değer önemli oyunculardan yine bir tanesi. İşte Papetti gibi isimler var. Özellikle geçtiğimiz serilerde çok kullanılan. Yine baktığımız Matteo Prati var mesela burada. Hem defansif orta sahada hem merkez orta sahada oynayabiliyor diye anlatmıştım. Onun da mesela teknik, zihinsel ve fiziksel kapasitesini arttırdığını görüyoruz. yüz yirmi iki mevcut yeteneğine ulaşmış, yirmi dört yaşına gelmiş ve beklenilen yükselmeyi çok gerçekleştirememiş. Kaldı ki bu yeteneklerine rağmen, gizli özelliklerinin de güzel olmasına rağmen beş yılın sonunda kulüpsüz kalmış kendisini. Bence muhakkak değerlendirilecek, muhakkak izlenilecek bir futbolcu. Ben kesinlikle kendisi hakkında bu kadar net düşünüyorum. Umarım siz de bana katılıyorsunuzdur. Yani listede yine tabii birçok oyuncu var. Aaron galiba çok fazla ilerleme kaydedememiş Torino ile beraber. Şaşırdığım isimler de var. Farklı farklı beklentilerimin üzerine çıkan isimler de var ama genel olarak incelediğimiz isimler arasında bence hepsi hemen hemen çok çok iyi seviyelere gelmiş diyebiliriz. Toplamda altmış dört futbolcudan bahsediyoruz. Bir bakın değerli arkadaşlar, listeyi edinin, değerlendirin, oturup bakın. Bütçeniz doğrultusunda nasıl hareket edeceğinize İtalyan futbolcular özelinde karar vermeye çalışın. Ben elimden geldiğince bu tarz güzel içeriklerle zaman zaman karşınıza çıkıp önerilerde bulunmaya çalışacağım. Videonun başında da söylediğim gibi herkesin kullandığı, herkesin ezbere bildiği isimlerden ziyade bu video konseptinde biraz daha böyle kuytu köşede kalmış, herkesin bilmediği isimlere yönelmeye çalışıyorum. Yoksa oturup ben de bilirim yani Scalvini gibi, Fabio Miretti gibi isimleri incelemeyi ama gerek yok. Yani laf lafı açmışken de söyleyeyim, ben daha çok ki kariyerlerimi izleyenler de bilirler. Böyle kuytu köşede kalmış hidden gem diye tabir edilen gizli mücevherlerin peşine düşmeyi seviyorum. Onlarla kariyer yapmayı seviyorum. Belki aranızda benim gibi düşünenler vardır diye de özellikle böyle listeler hazırlıyorum ki olabildiğince faydalanmaya çalışın. E, konu tamamen bundan ibaret. Neyse, çok da fazla vaktinizi almayayım değerli arkadaşlar. E, bugün sizlerle yirmi iki yaş altındaki mutlaka bakmanız, takip etmeniz gereken isimlere üstünkörü olabildiğince fazla da vaktinizi almadan bakmaya çalıştık. Umarım memnun kaldığınız, beğendiğiniz bir içerik olmuştur. Lütfen beğendiyseniz abone olarak bana ve kanala destek olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bir sonraki Football Manager içeriğimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.